Merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açarsan anlık airdrop ve para kazandıran uygulamaları bildirim olarak alır, hemen para kazanmaya başlayabilirsin. Şimdi videomuza geçelim. Merhabalar, para kazanma serimize hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağım uygulamamızın ismi HandyPick. Bir Kore uygulaması olan bu HandyPick uygulaması ile arkadaşlar öncelikle Play Store ve App Store üzerinden indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aramaya HandyPick yazmanız yeterli. İndirdikten sonra arkadaşlar kayıt aşamasına geçmeden önce bilmeniz gereken bir nokta var. Referans numaramı vereceğim size. Açıklamada veya ekranın sağ üst köşesinde görebilirsiniz. Referans numaramla arkadaşlar kayıt olursanız ki e-posta ve kullanıcı adınızla kayıt olduğunuz zaman e-postanıza bir mail gelebilir veya direkt kayıt olduğunuzda gelmeyebilir. Orasını tam olarak kestiremiyorum çünkü bana gelmemişti arkadaşlar ama bu gelen kişilere de var. Eğer size bir mail gelirse mailinizi kontrol edin. Onaylama işlemi gerçekleştirme yapmak zorundasınız. Size vermiş olduğum referans numaramla kayıt olursanız arkadaşlar 110 HandyCoin'le uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Neden 110? Eskiden 130'du arkadaşlar. Bunu Handy'nin değeri arttığından dolayı düşürmüşler. Referans numaranızı buradan hesabım kısmına girip invite dedikten sonra çeşitli paylaşım yollarından yapabilirsiniz. Veya direkt böyle kopyalayabilirsiniz. Copy my code deyip de kopyaladığınızı görebilirsiniz. Şimdi kazanma yöntemlerine geçecek olursak arkadaşlar. İlki referans, ikincisi ise kripto paraların long short yani yükseliş veya düşüş yapacağını bilmemiz oluyor. Burada bizden istenen şu available time dediği bu tahminin kapanacağı süre, result dediği de bu tahminimizin 5 saat sonra kırmızı mı yoksa mavi mi kapatacağı, yani artı mı eksi mi olarak kapatacağını biliyoruz arkadaşlar. Mesela demiş ki burada çoğunluk short demiş. Size tahminimce şöyle söyleyeyim. Az çok yani kullanıcısı arttığından dolayı çoğunluğa güvenebilirsiniz. Confirm dedikten sonra arkadaşlar sizi bir reklam sayfasına yönlendirecek. Bu reklamı siz görmüyorsunuz şu anda. Reklam atladığımızda arkadaşlar işlemimiz hata verdi. Tekrardan yapalım aynı işlemi. İnternet bağlantım kopmuş arkadaşlar. Üzgünüm. Bağlayıp tekrar geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, internet problemini giderdim ama hala çekmemezlik var. Neyse, onaylıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydedildi. Böyle arkadaşlar Coffee, Paycheck, New Listing, Daily Game yani günlük oyunlar, saatlik veya uzun gibi veya tek seferlik gibi mesela örnek verecek olursak. Bunlar değil, pardon.
Buydu herhalde. Evet. Böyle sadece arkadaşlar tek bir tanesi üzerinden de yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi ev düşüş yaşamış. Ben yükseleceğine inanıyorum. Yani çok yükseleceğine inanmıyorum ama şöyle diyelim. Siz bu reklamları görmüyorsunuz arkadaşlar. Atlayarak ilerleyeceğim. Ondan dolayı video biraz ileri sarmış gibi görebilirsiniz. Evet, bunu da onaylıyoruz. Böyle arkadaşlar eskiden normalde 2 tane ve 3 tane oluyordu bu tahminlerden. Şimdi 4'e çıkarttılar bunun sayısını. Bildiğinizi nasıl kontrol edebilirsiniz arkadaşlar? Ya buraya gelip hesabım kısmından history diyebilirsiniz ve geçmişe bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi referans başından 30 handy almışım. Ancak bu normalde 30 yani eskiden fiyat arttığından dolayı bu handy coin'in 10'a düşürdüler. Her getirdiğiniz referanstan 10 tane alacaksınız. Arkadaşlar bu uygulamanın mantığı da şöyle oluyor. Ödül havuzuna katılıyorsunuz. Tahminleri bilenler arasında paylaştırılıyor ödül. Bazen bu ödül büyük olurken bazen de çok küçük bir meblağlar olabiliyor. Üçüncü kazanç yöntemi ise arkadaşlar bu handy talk yani konuşma yerinden yazı paylaşırsanız arkadaşlar siz de belirli bir handy kazanıyorsunuz. Buraya gelip eventleri görebilirsiniz. Burası referanslar, burası kayıt bonusu. Burası da trend post dediği de biraz önce göstermiş olduğum talk kısmında paylaşacağınız yazılar arkadaşlar. Şu an açılmadı. İnternet problemi yaşıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Burası nedir diye sorarsanız arkadaşlar istatistikler burası. Burada kaçıncı sıralamaya girdiğinizi görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi birçok kullanıcı var. Ben şu an %50 tahmin oranına sahibim ve 477 handy kazanmışım. Bu My History kısmına gelip kendi geçmişinize bakabilirsiniz veya neden bilememişsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu an bilmişim mesela bir tanesini. Önceden bilemediklerimi nasıl görebiliyoruz derseniz böyle geleceksiniz. Emoji ile gösterilmiş arkadaşlar. Bilemedikleriniz üzerinde çarpı var. Piyasa hareketli olunca biraz zor oluyor şu süreçte arkadaşlar. Pekala, şimdi gelelim çekim işlemi nasıl gerçekleştiriliyor ve bu Handy Coin'in değeri ne kadar? Şu anda gördüğünüz gibi 638 tanesi 16 dolar yaklaşık. Send diyoruz arkadaşlar, çek diyerek. Çekim limitini arkadaşlar eskiden 2000 handy'ydi ve kapalıydı ve çekim işlemini açtılar arkadaşlar. Buraya gelip cüzdan adresini yapıştırmanız yeterli. Şimdi bu ücret neden fazla 326 adet? Arkadaşlar bu ERC20 tabanlı olduğundan dolayı Ethereum ağ ücreti değiştiği zaman bu da günlük olarak değişiyor bu ücret. Bazen çok büyük bir meblağlar olurken bazen de çok düşük bir meblağlar oluyor. Bunu sıkı takip etmeniz lazım. Benim şu anda 1000 tane olmasına çok az kaldı arkadaşlar. Ben bunu çekeceğim zaman size de göstereceğim. Eskiden sadece arkadaşlar Kore borsasında yer alırken şimdi Hotbit borsasına giriş yapmış bulunmakta arkadaşlar ve değerini cidden uçurmuş birkaç gün öncesine kadar.
Değeri 36 kuruşlara kadar gördü arkadaşlar TL bazlı olarak. Ve bu 36 kuruşu 1000 tane Handy'den hesaplar isek arkadaşlar 360 TL yapmakta. Ancak bu ilk çıktığı sıralarda 1 lira 61 kuruş olarak çıkmıştı arkadaşlar piyasaya. Yani tekrardan o seviyelere ulaşabilmesi demek elinizde 1000 tane Handy Coin'in yaklaşık olarak 1610 TL'ye kadar kazanç elde etmenizi sağlayacak. Yani elinizde tutarsanız arkadaşlar belki tekrardan aynı fiyatlara, hatta daha da yükseklere çıkma ihtimali var. Ve bu daha bilinmedik bir uygulama. Bilindikçe ve popülaritesi arttıkça arkadaşlar birçok borsada yer alacağını düşünüyorum. Binance gibi borsalara giren coinler daha doğrusu fiyatı 2-3 kat artmakta zaten. Gördüğünüz gibi Hotbit borsasında yeni listelendi arkadaşlar ve şu anda market hacmi az gördüğünüz üzere ama güvenilir bir borsa. Biz de çekim işlemimizi buradan yapacağız. Ancak bu Binance borsasına gireceğinin bir garantisi olmadığını söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hiçbir kriptonun hangi borsalara gireceğini veya giremeyeceğini biz bilemeyiz. Kendi Twitter adresleri olur, Instagram veya kendi borsanın kendi sitesinden haberleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Benim kendi açmış olduğum arkadaşlar haber sitesi olan Crypto code.com sitesine girip bu haberleri güncel olarak öğrenebilirsiniz. Yani kısaca arkadaşlar şu anlık değeri 360 TL olan Handy Coin'imizi 1000 tanesi için konuşuyorum bunu. Değeri 1600 liraya kadar çıkabilir. Elinizde tutmakta fayda var. Aynı şekilde düşebilir arkadaşlar. Yani bu 360 TL elinizde tuttuğunuz vakitlerde 200 liraya hatta 100 liraya kadar düşme ihtimali de var. Ancak hiçbir kaybınız yok. Çünkü yatırımsız bir uygulama arkadaşlar bu. Sadece sizin yapmanız gereken tahmin etmek. Tahmin etmek dışında da siteye gerekli olan reklam gelirlerini sağlamak. Tabi bunun üzerine para kazanıyor zaten. Gelirini size anlattığım üzere getirdiğiniz arkadaşınız başınıza 10 HANDY alacaksınız. Ve siz kayıt olduğunuz zaman benim referans linkimle 110 HANDY ile başlayacaksınız. 110 handy'nin yaklaşık değeri arkadaşlar 20 TL etmekte. Yani 20 TL ile anlık olarak hemen başlayabilirsiniz. Ve hemen kripto para tahminlerine başlayabilirsiniz. Dediğim gibi sadece denilen görevleri yapmanız yeterli tahminler için. Gördüğünüz üzere burada da katılan kişi sayısı ve ödül havuzundaki ödül miktarı gösteriyor. Ne kadar büyük ödüllü şeyle katılırsanız ve ne kadar çok kişi katılırsa alacağınız para büyür veya küçülür arkadaşlar. Ve siz de diğerlerinin tahmin edemediği şeyleri tahmin ederseniz daha az kişinin katıldığı ödül havuzuna katılmış olursunuz. Yani size az önce gösterdiğim evde yani tek bir tahminde bunu bilme oranı kişilerin daha fazla. O yüzden alacağınız ödül de hem ödül havuzundaki ödül küçük hem de alacağı kişi, bilenlerin alacağı ödül sayısı da düşük olacak arkadaşlar. Ona göre daha çok ödüllü, daha çok zor olan kripto paraları tahmin etmeniz daha faydalı olacaktır sizin için.
Bir sonraki kazanç videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Dediğim üzere kripto paraları takip edebileceğiniz çok güzel bir web site hazırladım sizin için. www.cryptocode.com adresime sizi beklerim arkadaşlar. Daha yeni açmış olduğum bu web sitemizde ilerleyen zamanlarda anlık güncel haberleri takip edebileceksiniz. Hem kanalıma abone olup hem de bu videoyu beğenerek desteklerinizi iletebilirsiniz. Aynı şekilde web sitemizde takip edip abone olabilirsiniz haber bültenine. Bir sonraki kazanç videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.